Tamam.
Şişko.
Ee, mükemmel oldu. Tamam. Şimdi başlayacağım. Ama kimse yok.
Şimdi yemeğini ver bana. Ee, burada birisinin izlemesini bekliyor.
Birisinin chat'i görmüyorum ki ama. Oo, oyun ne oluyor?
Ben şişko.
Oyun ne oluyor?
Şişko, ben şişko.
Ekranımı kapatmam lazım.
Şişko.
<laughs> Şimdi abimiz bıçak yiyecek haberi yok diyecektim.
Emir.
iki versus bir geldiler.
Emir. Bu ne kanka?
Efendim.
Kuzeyi nasıl gösteriyor bak. Gö- al bak.
Oğlum bak önünde yeşil bir çubuk var.
Robux.
Ha öyle kal öyle.
İlk bıçağımız.
E böyle gidiyor. E burada bir daha yer yok.
Kolaydı.
Aynen yok.
Yer yok da. Ne?
Aynen yok yüzde yüz.
Burada hayır yer var da ben bunu nasıl kazacağım?
Ya çalmayın ya.
Kaz.
Çalmayın ya.
He?
Kazsana oğlum.
Kazılmıyor. Kazılmıyor. Mouse gitti. Hayır. Çek. Hayır. Oh, son anda. Gördün mü Emir? Oy. Ne yaptım ben be?
Mugendo.
Ben niye acı vurabilmiyorum?
Mugendo.
Geldi.
She's gonna mana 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 mana. Nevermore.
A K oyun. Dur dur ben de bir A K'ye oynamaya gideyim oraya.
Mugendo.
Küçük bir şeyle karşılaşacağım. Oynayamadım.
Bana anahtar. Tamam.
Ya git. Git. Gitti gitti. Takımınızın namusu gitti. Karambit yiyorlar öyle.
Bu ama A K kırk yedi ya. A K kırk yedi. Oynamıyor lan.
kırk kırk yedi.
Oy.
Numara çocuğu.
Bizimkiler oynamıyor ki. Ben oynuyorum galiba tek. O da karambitle oynamasam.
Evet.
Ya bölge falan al. Ya ben neden bunlara vurabiliyorum acaba ya? Gel buraya. Run. I wanna run away. Sizden mi kaçıyorum lan? Kaçmalıydım. O benim A K'mi <laughs> A K'mi değiştirdi ama desensiz A K çıktı.
Ezeceğiz mayonez ya. yüz otuz beş kilo bile böyle mayonez.
Al, alın artık.
Kilo basınca kanka ne oldu?
Ya kanka hani kazıyorsun ya, enerjin bitiyor ya kanka.
Aha.
O işte enerjine bak seksen dokuz ya şimdi. Basınca mesela doksan bir falan olacak.
Peki kazmayı mi böyle kazma şekli?
Hayır.
Emir o duvarı kanka ben nasıl deleceğim?
O duvarı delemezsin.
Bunu delemezsem nasıl gideceğim ya?
Abi ben bilmiyorum ki. Hayır oğlum, bir yol bul işte ya. Başka yollara doğru git.
Ben A K oynamaya başlıyorum.
Bravo bak hızlı.
Şey bitti. Eee kolay.
Ezdi. Şimdi şöyle ürünümüzü de alalım. Hemen. Dört tane enerji içeceği. Perfect. Bir tane bir tane oynayak. Bir tane daha oynayak. Daha oynamayak. On para da güzel. Tamam. Şu an çok güzel. Dört eşyayı da koyalım. Mouse. Mouse'a küçük bir sinirlenme. Mouse. Ya haydi haydi yemeğinizi de sizi çekin ya.
İlk uçağımı almam lazım. İlk uçağım.
Hani seksen dokuzdan doksan bir olacak dedin ya, doksan oldu.
İki.
Helal olsun valla. Kapıyı kırın kırın ya.
Çalmayın artık.
Kapıyı yok edin kardeş. Ben kıştoy. İşler karıştırmıyorum kardeşim.
Allah'ım ya Rabbi.
Ay, ay. Tamam. Hadi git. Gitti mi? Kum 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 ver lan onu. Baba baba ne diyorsun? Bot bot bot. Ya bunu alayım hatta. Uzun zamandır sanırım bak. Tamam ayıp gidiyor.
Şanslı abi sensin.
Kardeş gel. Tamam S G. Şimdi o gitti değil mi? Tamam gitti. Hemen şu kazmayı çök. Aç şu kapıyı. Aç lan kapıyı. Mugendo. Kim bebe? Kim bebe? Kim bebe? Kanka kuzey buraymış. Dedim amın. Kaymış. Yok demiş bu.
Oğlum karambitim var.
O kuzey değilmiş ya. Ya anladık karambit var ya.
Korkmayın ya.
Anladık anladık.
Ya sana mı diyorum eşek, sana mı diyorum eşek?
Beş tane. Bana diyorsun tabii. Maymun.
Ya tamam siz üstünüze alınıyorsunuz, ben sesten çıkıyorum. Bir rahat bırakın ya.
Beni fark etmiyorlar mı? Bu tek botu. Hayır ya, see believe fucking lady.
Ammoları da ben dızlıyorum hep. Ya sal. Ben alabilir miyim acaba? Dur ben deneyeceğim almayı. Gerçek olarak oyunum kasmasın. Bıçaklandı mı be? Gel buraya gel. Ben o silibili ben bıçak mı yedim? Gel buraya. Ya salın salın. Salın. Silibili. Silibili. Bak. Benim derdim silibili. Çalmayın. Çalmayın.